Arkadaşlar, ben Ergün Köysu, kanalıma hoş geldiniz. Bilgilendirmek amacıyla küçük baş koyunculuk yapıyorsanız bu makineden, çek oğlum makineyi. Bu makineden Allah razı olsun. Reklam da olsa olsun Yüksel Tarım diyelim makine oldu. 3 sene oldu alalı. Dünyanın otu ziyan oluyordu. Ben hazır bakıyorum koyunun. Bir saat otlatıyorum. Otu böyle ince patoz yapıyor. Bu da kuru sap arkadaşlar, bakın. Bunu böyle ben çekiyorum burada böyle makinede. Böyle. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapıyor. Koyuna veriyoruz. Bunu bir tane bırakmıyor. Buyurun bakın. Yani ziyanlık yok. Hiç ziyan falan bir şey olmuyor. Yani çok memnunum maşallah. Yani benim gibi böyle hazır koyun içeride bakıyorsanız çok tavsiye ederim. Gel oğlum. Gel. Evet, koyunlarımızın doğumları başladı arkadaşlar. Kuzularımız burada. Şunları da şöyle bir size gösterelim. Maşallahınızı esirgemeyin. Evet, maşallah. Kuzularımız güzel, sıkıntımız yok. Böyle bir kısa video çekeyim dedim arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı, hoşça kalın, sağlıklı kalın. Mutlu kalın. Malınız kadar her şeyiniz bereketli olsun. Hoşça kalın.